Videoyu başlattım.
Tamam tamam.
Evet.
Hey, yeni şey geliyor.
Bu sefer üç kişiyiz.
Los Mateos.
Ama ufak bir sorunumuz var.
Los Mateos geliyor.
Ben şu an jet değilim. Bir de jetimi kilitlediği için oynayamıyorum. Bu Neon'la mı oynayayım?
Hey, Los Mateos geliyor.
Ben Neon'la oynayayım. Evet. Bakalım bu
Los Mateos geliyor. Pars.
ne yapacağım?
Git oynuyorum. Ben Reis mi oynuyorum lan?
Her sen Raze oynuyorsun.
Evet kardeşim reis.
Ha ben daha yeni fark ediyorum.
E, Raze oynamanı sen bilerek aldın zannediyorum lan ben.
Pars artık cevapladın. Pars. Sesim gelir.
Gelir.
Heh.
Ama
Oğlum kimse yok.
Los Mateos.
hayır. Phoenix önüme niye geçti? Aa vurdum.
Los, Los Mateos geliyor.
Ya
Yalak şimdi. Ben vurdum da Frenzy
ben hepsini seçmişim ya.
Bıçak!
çekmiş korkak.
Bıçak! Bıçak yedi benden Pars.
<laughs>
Oy.
Kanka ama ben
Ben ne kadar vurmam beklenecek sana?
Bana ne ki?
Ares aldım lan. Sinirime gitti şu an.
Ama o Neon ben körken önüme geçerse ölürüm. Ve ben neden üç gündür şerit,
Kapıyı açtım.
Bak arka
seri, seri teknik oynuyorum?
Efendim? Ha.
Pars ben Oni Vandal aldım.
Nasıl?
Yardım edin.
Ay Oni Vandal diyorum ya.
Yardım edin.
Oni Oni Phantom aldım.
Pars ben bu maçtan sonra çıkacağım, tamam.
Abi benim de artık bir düzgün.
Çünkü ablam gelecek odama. Abla gelecek odama.
Ben niye deş attım korkudan ya?
Ondan sonra.
Hadi artık şu can şeyi de gelsin. Ben bilirim lan.
İyileşme küresi yok mu?
Öl!
Oy.
Ya bir yandan
Tamam mı Pars?
Kanka iyileşme küresi yok.
Aa, biz aldık onu Phoenix'le.
O Vandal hazır orada.
Takipteyim.
Ha Vandal aldım.
Pusucuya bak.
Yerim. Ben çatır çatır yerim.
Pars. Bir şey söyleyeceğim.
Piç Phoenix, piç.
Alo.
Ananı yedim, bayağı yedim.
Ama onu gördüm de ben niye sıkmıyorum ki?
Amına oğlum. Adam beni frenziyle öldürdü.
Ya ama bak ben gidiyorum oradan şeyle savaşıyorum. Spectre çekiyorum ya.
Neon'a dikkat. Ben ben kill alamıyorum kanka. Bende böyle bir sıkıntı var.
Pars ben bu maçtan sonra çıkacağım.
Anladım yirminciyken söylemene gerek kalmaz Erdinç.
Ben geri gireyim. Pars bir şey söylemedin ki. Adam hemen frenzy'yle beni öldürüyor.
on kere söyledim bunu.
Ananı bekle lan. Efendim.
Üçünü aldım ama adamlar gelip arkalayarak kill alıyor.
Biliyorum.
Kafayı yiyeceğim.
Tamam şimdi benim şey var.
Nasıl
Ben eğimsizim bro.
Sonra yaptım işte.
Bro eğimsizim ben.
Girme.
Allah çarpsın. Bunu anladım ben.
Dinçi merdiveni getir bana iki gözüm.
Eğimsiz olduğumu anladım.
Uğur geldi geçen gün. Ne kadar oyuncaklar sabah yoktu
Dıt dıt. Ama ama ya.
Üç gitti.
Bak ya.
Bela atamıyorum, kafayı yiyeceğim. iki yüz levellik adam gelirse ne alacak?
Hayır.
Böyle olur tabii ki de.
Ah.
Evden canım sıkılır, arayacağım şimdi.
iki yüz on üç levellik adam gelirse ne beklerdim ben?
Şerefsiz dibime gir ya.
Da yetişmem Erdinç.
Pars sende asil mi vardı lan?
No.
Bunları tertiplemeyi.
Evet.
Ben niye bilmiyorum bunu?
Hatta bir gelir bana
Hiç kullanmıyorum.
Hiç bilmiyordum bu arada. Ciddi.
Hiç kullanmıyordum. Bir kere kullandım da unutmuşsundur.
Kalsın ben nasıl gerek yok. Onu da rahatladım.
Oh, sıkamadım bile adamlar.
Amına koyacağım böyle işi lan.
Daha
Ana. <laughs> Ha ben çok kötüyüm ha. Üçtür kilim çalındı.
Ölmeden önce ben o eti atarım sana. Ne oyuncu? Ölmeden önce sen o eti yiyeceksin.
Ha ben oynamıyorum daha vallahi bak. Ben niye reis seçtim ki mal gibi?
Ne bileyim, reisi keşke bana satsaydı. Hayır burada öleceksin sen.
Aldım onu da.
Adam ölümsüz çıktı, anlamadım.
Ya ne ne istiyor? Ben çıkıyorum zaten mutlu
kırk yedi. Hayır. Vallahi içimden geldi bir daha da ne oluyor aman. Yeter lan.
Adam bize karbon attı ya la.
yüz sekiz vurdum ben.
Abla. Peki hiç
Yo dört kill aldım yirmi kere ama ben atamadım.
Yetişmem ki olmasın. Çatına da çıkayım.
basabilirim ben.
Nerede?
Hadi bir. Son bir. Avcı derler bana ama ya.
Hayır, bulamadım kafasını.
Derecesiz girelim.
Da kaldırayım.
Da ben bitti.
Evet, bu videoluk.